Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Bugün biliyorsun Mart'ın on biri, Salı günü iki bin yirmi beş. Arkadaşlar önce ben tarihi söylüyorum. Eski videolar bazı kişiler atıyor. Gene ben öyle değilim. Her gün taptaze sizin için bir video çekip veriyorum. Sizin için hayatınızda, enerjinize neler var görmeniz için. Falcı Anne YouTube'da elinizden gelene kadar beni bine çıkarın. Falcı Anne üçe destek verin. YouTube'da, YouTube'da abone olun. Bedavadır abone ve yorum yapın, takip edin. Hepinize teşekkür ederim. Abone olanlara başım gözümden, her zaman dualarımın içinden Allah onların dileklerini kabul etsin. Bin olmazsa boşuna gider bu kadar zahmetim. Ve hepinizi seviyorum. yirmi dakikadır YouTube'da Falcı Anne üç desen karşınıza çıkacağım. Falcı Anne de desen karşınıza çıkacağım. Ve geneldir. Herkes için bir şey var içinden. Tesadüf değil. Herkesin önüne bir kelime var önün içinden ki karşınıza çıkıyor. Ve geneldir. Özel isteyenler bana ulaşabilir. Hayırlı Ramazanlar. Arkadaşlar biliyorsun Mart'ın on biri benim kızımın da yaş günüdür. Ve uzun ömürler herkesin çocukları olsun, benimki de. Şimdi hemen bakıyorum. Arkadaşlar tüm böyle bak siz de görebilirsiniz, size gösteriyorum. Belki göremiyorsun ama görmesini sağlayacağım. Bak görüyorsun ne kadar beyaz güvercin haber getirir. Barış, özgürlük, mutluluk size gelebilir. Fincanınız çok güzel gerçekten. Hem de güzel hem de çok kafa karıştırıcı bazı şeyler kafanıza koymuşsunuz. Bunun için biraz kendinizi toparlayın. Ve dilekleriniz olacak, ata binmişsin. Atınız dönün giriyor. Böyle yeri vuruyor vuruyor, çabuk dileğimiz olsun. Allah'ın izniyle bu dilek olacak. Meşale eline koymuşsun. Mutluluğa koşarsın. Yavaş yavaş biraz daha sabır etmeniz gerekiyor. Ve ondan sonra istediğinize varırsın. Buradan elini atmışsın, bir şey elindedir. İki tabak senin önündedir. Yemek dolduruyorsun, bir şey dolduruyorsun. Bir sanki birisine götüreceksin. Buradan da gördüğüm kadar tüm böyle bir yeşillik içinden sanki böyle bir pikniğe gideceksin. Bir hafta sonra böyle bir yere gidebilirsiniz. Üçüncü kişi var ve üçüncü kişi aranızdan çekilecek. Ve aile bağınız görünüyor. Aile bağı çok saygı gösteriyorsun. Bir bağlılık yaşıyorsun. Bir yalnız sanki bir e, Böyle kütük var ya, ağaç kütükleri kökten kesmiş de üstüne çıkmışsın ve kanatlarını açıyorsun, uçacaksın artık dileklerin. Yeni günün olacak, güzel günler senin bekliyor. Güneşin doğuyor ve mutluluk olur. Bir erkek buradan durmuş, sanki birliği vakitte bir yere gidecek. Buradan bir kaplumbağa yakalıyor. Bu kaplumbağa bir maddi durumdur. Ama hayatını biraz böyle sıkıntılı geçiyor. Bu sıkıntılar bitecek arkadaşlar. Ve bir yol düşünüyorsun, bir cami senin arkandan, bir ışık da senin önündedir. Zafer ve mutluluk ve buradan düğün, dernek, kutlama, sevinç yaşarsınız. Çünkü gördüğüm kadar kadeh kaldırmışsınız, su kadehi de içecektir. Kutlamadır. İki kişi birbirini sever. Buradan da gördüğüm kadar çok dürüst bir kişi seninle birliktedir. Hayırlı bir yola gideceksin. Sıfırdan başlayacaksın. Bu sıfırdan başlayacak bir ilişkidir. Bu yanındaki de beğendiğin kişi de çok size karşı dürüsttür arkadaşlar. Buradan da sanki seninle sevdiğin kişi bir deniz kenarındasın. Bir yolculuk yaparsın. Sıcak bir dönem. Ve birlikte sanki tarihi bir şehre gireceksin. Ve sevdiğin kişinin boynuna sarılmışsınız. Bir çocuğunla birlikte çok güzel bir mutluluk adımlar önünüzden olacağı görünüyor. on iki vakitte sanki bir telefon haberi size gelecek. Bu on iki vakit ayın on ikisidir ya da on iki aydır, on iki haftadır. Ama diyelim ayın on ikisi daha mantıklı olur. Nedense daha erken niyetleneceğiz ki olsun. İki sıkıntınız var. Bir bayanın, bu bayan sıkıntısı dört vade ile geçiyor. Ayın dördü, yirmi dördü olabilir. Bu kişi İ ile M, P harfi isminden ya su isminden olabilir arkadaşlar. Buradan çifter adınız çıkmış ama bu çifter atta kafası sadece görünüyor. Yani dilekleriniz olacak, çift dilek istemişsin ve maddi manevi aşk yönünden ama biraz demek ki bekleyeceksiniz. Bir de sanki sudan boğuldun gibi böyle bir sıkıntı olmuş sana. Senle biri bir yola gideceksin. Yolunuz e, şimdilikten kapalı ama ileriden birli vakitten sonra açılacak. Seni seven bir erkektir. Bu erkek A, L, G, S, Ş harfi bir kişidir. Onunla çok mutluluk yola gidersin.
Resmen gördüğün gibi e, bu sanki böyle bir kervan var. Bu kervan da hepsi at. Yani maşallah o kadar güzel bir ilişki, bir mutluluk, bir gelecek yaşayacaksın. H, S, A harfi olan kişiler çok, her şeyiniz dört dörtlük olacağın görünüyor. Şimdi bir sürü kişiler var. Sanki sen bir yola acele gitmek istiyorsun. Savaşlamaya, sıkıntıdan çıkmak. Çıkacaksın sanki bazı kişileri kırmış olabilirsin. Üzülmüş olabilirsin, üzdürmüş olabilirsin. Yani senle biri birbirinizi üzmüşsünüz. Biraz yorgunluk hissediyorsun. Kendini çok yalnız, çaresiz hissediyorsun. Bir bayandır. Bu bayan kendini çok yalnız hissediyor. Buradan bu bayanın e, S, I, T harfi isminden biridir. Çok yorulmuş gibi sanki böyle çömmüş yere oturmuş görünüyor. Arkadaşlar iki avucunu açıyorsun, birisini bekliyorsun, misafir size gelecek. Ve buradan birbirine bağlantılı bir şeytan geldi. Bu şeytan görülüyor. Bu bir şeytan karşınıza çıkıyor. Bu şeytan sizi kıskanan kişidir. Eşinizi istemeyen olsun. Terslik yapan biridir. Bunun için güvenmeyin, inanmayın gibi biri var. Bir de elinden bir kağıt var. Bu kişi kumral. Bu kağıdı okuyor ve nedir içinden ne çıkacak gibi çok merak ediyor ve acele eline alıp hemen okumaya başlıyor. Buradan elini birbirine bağlamışsın, bir haber bekliyorsun, bir bayan gene. Bu haberi orta boylu bir kişiden bekliyor. Biri hayal ediyor, hayalinden sadece bir bayan var. Bu erkek orta boylu gene zayıf biridir. Buğday tenlidir. on beş vakitten haber alacak. Sanki bu bayan küsmüş, kızmış ya da ondan uzaklaşmış olabilir. Ondan ayrılmış da olabilir. Bir yola gideceksin. Bu yol deniz yoludur. Yani vapurla gidebilirsin. Yurt dışı olabilir. S harfi, H harfi olan biri gidebilir. Buradan çünkü o ile sanki kaç kişi birlikte gidecek. Ve kendini çembere almışsın. Sanki bir güvenlik gibi bir işe gireceksin. Bu e, devlet işidir. Yani güvenlikçi ya da polis de olabilir. On vade ile olacak bir sınavın kazanacaksın. Bir atamak olabilir. Çok güzel, başarılı olacak sizden.
Ondan sonra sanki bir tayinini eşyanı topluyorsun, gidiyorsun ve hazırlıyorsun. Umarım gidersin. Güzellikler seni bekliyor. Bir kadın sanki bir derede iki karada kalmış, kararsız kalmış. Ne yapabilirim? Başınızdan gökkuşağı var. Buradan çok acele etme. Sanki uçarsın, uçmak istiyorsun. Allah'ın izniyle uçarsın. Ve bir erkek de savaşıyor sanki. Böyle bir e, önü kapalı da bu önünü açmaya çalışıyor, kendini zorluyor. Zorlama olmaz. Rahat olun çünkü sabırla olursan başarırsın. Sabırlı olmasan başarmazsınız. Deveniz var. Deveniz bir maddi durum elinize düşecek. Ve kraliçe gibi oturmuşsun maşallah. Ve çok mutlu da olacaksın. Buradan resmen haber sana uçup geliyor. Buradan önünüzden yollar açılmış. Beklendiğin yıldızlar yükselecek. Ve sanki beklendiğin bir haber var. Fazla uzaktan izleme, düşünme. Yakından duyacaksın bu haberi. Ve buradan da iki erkek arasında kalan bir bayan var. Bu iki erkek arasında kalan bayan kararsız biraz. Bir küsmüş bir kişiden barış olacak. On bir vade ile bir erkek bir kadın barışacak Allah'ın izniyle. Ve sanki bir gül bahçesi senin önünden çıkıyor. Bu gül bahçesi senin mutluluğundur. Bir de dengeli bir kişiyle sanki bir konuşma, görüşme olacak. Buradan kocaman sanki ağzı açık bir kuş geliyor. Bu sana haber verebilir. Ve bir kapıdan geçiyorsun. Sanki yükseliyorsun, herkesi yenebiliyorsun. Buradan oturmuşsun, düşünüp taşınıyorsun, üzgünsün. Arkana bakıyorsun, arkanda ne oldu acaba? Ve çok e, üzülüyorsun. Bir erkekle savaşmışsın, sıkıntı yaşamışsın. Sanki seni üzmüş, seni hayat kırığına uğratmış. Hala gözün yoldadır. Onunla hayalin odur. Hala onunla bitirmeye çalışmıyor. Kavuşmaya çalışıyorsun. Bu erkek bir pişmandır, bir üzgündür. Ne yaptım, ne ettim? Böyle gerilmiş ve üzgünlük var bunda. E, keşke kızmasaydım, üzülmeseydim gibi bir şey var ondan, üzgündür. Çünkü biri sana öncü olacak, dokuz vade ile sana yardımcı olacak, sana destek verecek. Ve buradan dokuz vade ile de bir beklendiğin bir para bir yerden gelecek. Bu parayı da kazanacaksın. Ve önün açıktır, yolun açıktır, güzel gelecekler var. Biraz göz nazar var. Sonsuzluk var, sizi sevecek on iki vade ile biri.
Bir de buradan elini kaldırıyorsun. Bir başarı elde ediyorsun. Bir size bir zarf gelebilir. Üstünüzden de bir işlem olmuş olabilir arkadaşlar. Canım aklındaki kişi diyorsun beni düşünüyor mu, düşünmüyor mu? Aklının bir köşesinden hala o var. Yani bir türlü çıkaramıyorsun onu. Acaba beni ne? Acaba beni özlüyor, özlemiyor ya da unuttu mu? Ya da hayatımdan gitti. Yani böyle düşünüyorsun. Kendini çıkmazlara koyuyorsun gibi. Nedense böyle biraz sıkıntıların bir yere toplanmış gibi. Bir yerden toplamış yani sıkıntı. Kalbindeki geçen gerçekten çok şeyler var. Aklındaki kişi uzun zamandır haber almamışsın. Belki beklemeden senden uzaklaştı, mesafe koydu ama hislerin hala diyor ki o seni düşünüyor. Gerçekten öyledir, değildir bilmiyorum. Ve aklındaki seni unutmamış ve günlük hayatını devam ediyor ama onun içinde kalmış. Bazı aniden seni hatırlıyor. Bazı bir şarkıda, bazı bir rüyada seni karşılaşıyor seninle. Çünkü sizi çok düşündüğü için böyle duygularını dışarı verecek bir kişi değil. Aranızdan yaşadığın dolayı böyle içine kapanmış. O da seni çok özlüyor ama kabullenmiyor. Bir şey onu durduruyor. Gururu olabilir. Senin de adım atmasını bekliyor olabilir. Bazı korkuları da olabilir. Net bir şey var. Senin düşündüğün gibi kopmuş değil. Ve onun içinde doğru olabilir. Bir şekilde seni izliyor bu erkek. Belki sosyal medyada, belki paylaşımları, belki arkadaştan, belki e, hangi bir şey olabilir. Belki seni de bazı yerlere geliyor seni görmek için. Özlem duygusu onu zorluyor. Ama geri dönmek için emin olamıyor. Bunun için böyle bekliyor biraz. Her ikiniz de ilk sen onun hamlesini bekliyorsun, o senin. Buradan en önemli aranızda bağ güçlüyse, kuvvetliyse yollarınız gene karşı karşıya gelecek. Biliyorsun kim adım atarsan atsın sevgi sarıp sarmalayacaksınız ikiniz de.
Hiç adım atılmazsan o zaman bu büyük sevgi, büyük e, inada ve sanki gurura yenilebilirsiniz. Bu süreçten sanki elinizdedir bu. Her o sana adım atmazsa sen yaparsın bunu. Bu özlem devam edecek ya da son bulacak. Bunun için kalbinin sesini duy. O hala seni düşünüyor. Ama bu hikaye nasıl devam edeceksin? Sen karar verirsin ve sen bu kararı verirsen çok iyi. Çünkü kalbiniz öyle bir kapanmış ki bu kafandaki, ruhundaki sesleri duymakla çok yorgun bir bitkin düşmüşsünüz. Kimseyi derdini, sıkıntını anlatamıyorsun. Anlatsan da kimse seni anlayamaz. Seni anlayabilmek için yaşadıkları senin gözünle görmeniz gerekiyor. Bir yandan mahkeme, sağlık sorunları, en acısı da şu an bulunduğun durumlar sürekli sanki içinden bağırıp haykırmak istiyorsun. Ama buna gücün etmiyor. Aslında istersen çok yeniden başarabilirsin. Ama sen istek kalmış, ne heves kalmış. Önümüzdeki yedi ay sanki resimdeki bir mahkemede senin ruhine sonuçlar alacaksın. Ve uzun zamandır o yerlere gidecek yeni bir düzen kuracaksın canım. Allah'ın izniyle. Tabağınıza bakalım. Bunu yapmak için ilk adım atmanız gerekiyor ve kimseye ihtiyacın yok. Ve karşıdaki kişi sürekli sanki e, seni böyle tekerlek gibi kullanmış ve seni beklemeden çok fazla beklemişsin. Bu karşıdaki kişi yüzünden ailen güvensizlik yaşamış, aranız bozulmuş. Artık bu saatten sonra kimse güvenmemelisin. Kendin yolunu çiz. Bir birli vakitten geriden bırakmalısın ve dört ay içinde hayatınızda çok sevecek, çok kalbinle güvenebilecek bir kişi ile bir büyük kalabalıktan tanışacaksın. Bu yeni adımlar size iyi gelecek. Bunlar, bu sorunlar kaynağı senin hislerinle alakalı. Sen gerçekten çok merhametli, çok iyi niyetli bir kişisin.
Ve kimse art niyetin yok. Kaybetmiş. Sanki taraf sen oluyor. Bir tavsiyem sana. Senin ne istediğin, senin başkasının ne zekasına, ne merhametine, ne adaletine, ne aşkına, ne sadakatine ihtiyacın yok. Senin sadece kendine ihtiyacın var. Yeter ki kararlı ol. Sen buradan kararlı olsan çok iyi olur. Bazı kişiler e, boş konuşuyor, arkandan konuşuyor ve dibe çekmek görüyorum. Sen bu kalabalığın içinden kaybolmuş gibisin. Son zamanlardan aldığın kararlarda emin değilsin. Sanki neyi eline atıyorsun elinden kalıyor ve kalbini, gönlünü meşgul eden bir kişiyle alakası olur. Bu kişiden bir türlü kopamıyorsun. Aklındaki kişi seninle yaptığın son konuşmayı sonra kafana koyuyorsun. Çok uzun bir e, rüya gibi bir geçmişiniz olmuş. Adeta sen onu kendinle tamamlanmışsın zaten. O kadar seviyorsun. Ve o da öyle seni mutlu etmiş arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Umarım izlersiniz, destek verirsiniz. Ve hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar Rabbim sizinle olsun.